Ben hiçbir kere bile açmadım.
Aslında yapabilirsin, Alisa'nın da eli becerikli.
Evet, eli becerikli.
Ama çok açmak isterim yani.
Fulya sen yapıyor musun kız baklava filan gelinine?
Kezban abla, bende şeker var yüksek, benim dört yüze beş yüze çıkıyor.
He.
Bir de tansiyon var on sekize fırlıyor.
Sizde de var.
O yüzden pek baklava öğrenmedim ben.
Vallahi midyeleri gömüyorsun ama.
<laughs> Esa öğrensem iyiydi. Açamıyorum ben, yufka beceremiyorum.
E, yemeği biliyorsun geline her şeyi söylüyorsun. Bir de sen yap da gelininizi.
Bana yapacaklar, ben yiyeceğim. Alisa bu hafta yap da.
Annem hiç yapmadı ki.
Alisa yap da göreyim. Bir elinden yiyeyim.
Yapayım.
Zahide Hanım biz hiç, hiç annemden yemedik ki.
Keşke annesi de Alisa'ya öğretseymiş de Alisa da gelin olarak bana yapsaymış.
Onlarda baklava yok ki anne.
Keşke,
O başka bir şey öğretseymiş, ne yapayım?
Onlar baklava yemek için Türkiye'ye geliyor.
keşke o zaman benim annemle babam da ayrılmasaydıymış da bana annem bir her şeyi öğretseydi. Bu ayrı bir konu şimdi.
İşte bu, bu da bu da benim kabahatim değil.
Beni, beni, beni tek bir babam, babam büyüttüğü için bu konulara hiç girmeyelim.
Evet ya, ne yapsın kız?
Bence de ya, yazık.
İyi de bunun benimle bir alakası yok.
Babası mı baklava öğretsin kıza?
İyi de sen şu an diyorsun annen, şu an sen diyorsun ki senin annen öğretseydi.
Senin kocan söylüyor Alisa. Senin kocan söylüyor, ben de kocana cevap veriyorum. Senlik bir sorun değil bu yavrum.
Sen diyorsun ki şimdi senin annen öğretseydi o zaman diyorsun.
E,
Ben annemle büyümedim, ben babamla büyüdüm. Beni babam büyüttü. Onun için ben böyle şeylere hiç öğrenmedim.
tamam.
Ben hamur işleri bile bilmiyordum. Ben buraya gelince internetten baka baka öyle öğrendim.
Tamam geldim, ben de her şeyi ben öğrettim deyince egolu, bir saniye, ben her şeyi öğrettiğim deyince egolu olmuş oluyorum.
Tamam baklavayı,
Öyle mi?
tamam baklavayı da öğret ki ben de yapayım sana o zaman.
Annelik bir şey öğretmemiş, ben ne yapayım? Herkesin annesi babası ayrılıyor ama herkesin anne babası ayrı diye evladından elini kolunu çekmiyor. Yine bir şeyler öğretiyorlar.
Ben Alisa seni tebrik ediyorum. Gene de başarılısın yavrum. Annen yoksa bile çıkıp burada başarıyorsun ya, seni tebrik ederim kızım.
Kimin sayesinde ben öğrettim? Kız kendi ağzınla söylüyor.
İstemeseydi öğrenmezdi. Bilmiyorum deyip çekilirdi kenara.
Bir saniye. Bir saniye. Anne bak kendi ağzınla söylüyor. Ben bilmiyordum diyor kızcağız. Ben öğretmişim.
Tamam ama bak istemiş ki, istemiş sizden öğrenmiş. Sen de ona bir baklava yapabilirdin, yeme ama şöyle bir tepsi.
Allah Allah, ben yufka açamıyorum. Anlamıyor musun Rabia Hanım sen?
Ö, o zaman sen öğreneceksin bak gelinin, bir dakika bir dakika.
Sen bence anlamsız konuşuyorsun. Sen Şiva ile bir saniye. Şiva ile Volkan'ı ayırmış insansın. Sen Alisa ile benim arama giremezsin.
Ben Volkan'la Şiva'yı ayırmadım.
O kız benim kızım. Karışamazsın.
Şiva, Şiva kendisi istekleriyle kaçtı gitti.
Da anlamsız konuşuyorsun. Sen ayırmaya geliyorsun insanları.
Sevmedi. Sen gelinin bak ne güzel her şeyi öğrenmiş. İsteseydin öğretirdin. Bak o her şeyi öğrenmiş senden.
Evet, sen de insanları ayırmayı öğretiyorsun. Niye ağlattın şimdi?
Hayır öğretmiyorum. Niye?
Niye sen?
Seven ayrılmaz.
Sen benim gelinimle arama giremezsin. Bitti, kapat.
Ya işine gel, işine gelmedi.
Karışamazsın. Başka gelinlere konuş. Benim gelinimle arama karışamazsın.
İşine gelmedi.
Bitti bak, sinirlendim.
Hayır ama hamur açmayı
İyi de gelinin ağlıyor. Bir dakika. Gelinin ağlıyor. Gelinle arama giremezsin diyorsun. Kalk şu kızın bir yanına git, gözünü seveyim ya.
Ben bir şey yapmadım ki.
Fulya Hanım bir git yanına.
Onun bir saniye hayır.
Senin gelinin. Bak vallahi ben, ben burada zor tutuyorum kızın gözyaşlarını görünce.
Bir saniye hayır.
Ali, Zahide Hanım bunun benimle alakası yok. Bunun kocası, kocası diyor ki Sergen diyor ki benim oğlum.
Nasıl senin alaka? Hayatım annesinden vurmaya çalıştın kızı.
Hayır, o diyor ki hiçbir şey annem öğretseydi yapardı. İyi de herkesin de kendi annesi öğretiyor. O keşke onun da annesi öğretseydi dedim. Alisa da döndü dedi ki olayı farklı yere çekmesin insanlar. Alisa da döndü dedi ki benim annem babam ayrı. Bu benim kabahatim değil ki.
Tamam da sen bunu bilmiyor musun Fulya abla annesinden ayrı büyüdüğünü?
Olayı siz getirdiniz buraya. Benimle alakası yok.
Hayır, seninle alakası var. Sen bunu kızın ayrı büyüdüğünü bile bile sen bu kalkıp bu kıza bu lafı burada söyleyemezsin.
Boş konuşuyorsunuz, anlamsız konuşuyorsunuz. Şu an bana çeviriyorsunuz ama hiçbir anlamı yok.
Hayır, sen haksızsın şu an. Bile bile o lafı söylüyorsun.
Bana şey... Zeynep sen hiç konuşamazsın. Sen herkes hakaret, kayınvalidemine bağırıp çağıran bir insansın.
Sen bana oradan vuramazsın. Sen önce kendi geline nasıl davranılır burada onu gör önce
Sakin,
Herkes...
yani.
sakin. Bir dakika arkadaşlar, ne olur sakin.
Seni biliyoruz Zeynep, boşuna konuşma.
Bir dakika. Alisa, iyi misin kuzum?
İyiyim ben.
Kuzum senle benle, seninle alakası yok. Senin kocan atladı yavrum. Bunun benimle de alakası yok annem.
Yani sen doğruları kabul et o zaman.
Bana diyor kendisi işte.
İşine bak.
Hayır, annem doğruları da kabul etmiyor.
Sergen, olayları farklı yönlere
Doğru söylüyorsun.
Hayır, farklı yöne çekmiyorum.
çekiyorsunuz siz.
Doğruları da kabul etmiyorsun.
Farklı yönlere çekiyorsunuz. Kızım, bunun benimle de alakası yok, seninle de alakası yok. Senin kocan ortaya laf attı, olay buraya geldi.
Biliyorum anne.
Annem benim, kuzum, sarı papatyam, baklavam. Sen bana açarsın bu hafta baklava.
Anne var ya, yapıyorsun yapıyorsun sonra da bağlıyorsun ha.
Aynen oğlum.
Ya sen bir sus.
Şu an resmen kendi çaldı, kendi
Siz hiç
Evet.
oynadı, oturdu.
konuşmayın. Siz buraya gelinlere, eşleriyle kavga ettirmeye gelmişsiniz.
Aynen öyle.
Sizin konuşmaya hakkınız yok.
Yok vallahi hiç kusura bakma.
Ve siz, biz, siz benim gelinime konuşamazsınız.
Demin öyle öyle yaptı, kalktın şey yaptı.
Gelin benim, kız benim. O benim sarı papatyam.
O zaman kırmayacaksın.
O hakkı vermiyorum size.
Ama Rabia Hanım, Fulya Hanım bir şey demedi ki.
Buna kırmayacaksın.
Sadece bilmiyor dedi.
Tamam da anası öğretmemiş dedi ya.
Keşke annesi de Alisa'ya öğretseymiş de Alisa da gelin olarak bana yapsaymış.
Fulya abla bu kızın annesiyle büyümediğini bile bile anası öğretmiş diye burada konuşması yanlış. Zaten kaç yıllık gelini bunu bilmesi gerekiyor zaten.
Papatyam, kuzum.
Doğru söylüyorsun Zeynep Hanım, size katılıyorum.
Alıp öğretecekti.
Yani benim yüklendiğim bu yani Fulya ablaya.
Konuşurken böyle hani söylüyor söylüyor, ondan sonra Cayatar gibi de annen öğretseydi o zaman cümlesini kurduktan sonra ben öyle bir şey demedim, siz arayı karıştırıyorsunuz deyip bir de üste çıkıyor.
Aynen öyle.
Evet.
Şimdi de sarılması hiçbir fayda etmeyecek.
Kendi çalıyor, kendi oynuyor. Sonra kızın yanına
Ondan sonra da ben kötü
Bir
gidip eti
oluyorum.
saniye bir şey söyleyeceğim.
senin kemiği benim muhabbeti yapıyorsun.
Bir dakika, bir dakika. Bir saniye susar mısınız?
Ondan sonra ben kötü oluyorum.
Yazık bu kıza ya.
Anlamsız ve boş konuşuyorsunuz. Bir dakika susar mısınız? Bu da Zeynep sana gelsin. Kimseyi ilgilendirmez.
Bana gelmesi gerek yok. Sen kırdın kalbini, sen düzelteceksin.
Kız benim kızım. Benim annem de bana bir şey öğretmedi. Ben onunla vurmuyorum. Ben de aynı şeyleri yaşadım. Onunla alakası yok. Senin, senin kızım seni kırdıysam bilerek değildir. Kusuruma bakma. Bunlar yanlış yöne çekiyorlar. Çünkü iç, içleri fesat. İkincisi de senin güzelliğini kıskanıyorlar. Aramızı bozmaya çalışıyorlar. Tamam çocuğum.
Hadi geç.
Gelin sizin gelininiz. Bak ne güzel öptünüz, kokladınız ama hiç Alisa'nın gözünün içine bakarak konuşmuyorsunuz. Bak herkes bir şey söylüyor, onlara cevap veriyorsunuz. Siz onları boş verin. Alisa'nın gözünün içine bakıp konuşun. Onun da içinde demek ki bak dertleri var ki bir anda boşaldı.
Zahide Hanım, biz Alisa ile her zaman konuşuyoruz evimizde. Her zaman ben o hep ona aşkım, sarı papatyam, canımın içi böyle konuşurum evde. Şu an olayları farklı yöne çekmeye çalıştı.
Arkadaşlar şu yemeğimizi bir bitirelim. İyisin değil mi Alisa? Tamam.
İyi.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.